Herkese merhaba. Bugün gerçekten büyüleyici bir konuya dalıyoruz. Yaşamın o akıl almaz çeşitliliğine. Yani milyonlarca türün bir arada yaşadığı bu karmaşık ama harika dünyaya bilim insanları olarak bizler nasıl bir düzen getiriyoruz? İşte buna bakacağız.
İşte bütün mesele de bu zaten. Düşünsenize, etrafımızdaki bu inanılmaz çeşitliliği, bir fareden tutun dev bir sekoya ağacına, bir mantardan gözle göremediğimiz bakterilere kadar her şeyi. Bunları nasıl anlamlı bir bütün haline getireceğiz? Nereden başlayacağız?
İşte bu sorunun cevabı bilim insanlarının yüzyıllardır üzerinde çalıştığı bir sanatta gizli aslında. Sınıflandırma. Gelin neymiş bu iş hep beraber bakalım. Şöyle düşünelim, sınıflandırma canlılar dünyasını devasa bir kütüphane gibi ele alıp rafları düzenleme işi aslında. Eğer bu sistem olmasaydı her bir canlı kütüphanede oraya buraya atılmış, tek başına duran bir kitap gibi olurdu. Aralarındaki o müthiş bağlantıları, hikayeleri asla göremezdik. Peki bugün kullandığımız bu kadar gelişmiş sistem nasıl ortaya çıktı? Aslında her şey canlılara bakış açımızı kökten değiştiren bir fikirle başladı. Eskiden olay çok daha basitti. Bilim insanları canlılara bakıp neye benziyorlarsa ona göre grupluyorlardı. Mesela, aa bunun kanatları var, o zaman bu kuştur gibi. Ama tabii bu yanıltıcı olabiliyor. İşte modern yaklaşım, yani filojenetik sınıflandırma, dış görünüşün ötesine geçiyor. Asıl sorduğu soru şu: Senin ataların kim? Kimlerle akrabasın? Yani tamamen evrimsel geçmişe odaklanıyor.
Tabii modern bilim insanının alet çantası da çok daha dolu. Dış görünüş yani morfoloji elbette hala önemli. Ama artık masada çok daha fazlası var. Canlının iç yapısı yani anatomi, vücudunun nasıl çalıştığı yani fizyoloji ve tabii ki her şeyin kilidini açan genetik, DNA ve RNA analizleri var ya, işte onlar canlılar arasındaki gizli akrabalıkları bir bir ortaya dökerek bu işin kurallarını resmen baştan yazdı.
Tamam, elimizde bir sürü bilgi var, genetik var, anatomi var. Peki bütün bunları nasıl bir düzene sokuyoruz? İşte burada sahneye taksonomi çıkıyor. Yani bir nevi yaşamın hiyerarşik haritası.
Bu yapı basamak basamak inen bir merdiven gibi aslında. Taksonomik hiyerarşi diyoruz buna. En tepede en geniş kategori olan domain yani üst alem var. Burası bütün canlıları kapsıyor. Bir basamak iniyoruz, aleme geliyoruz. Sonra sırasıyla şube, sınıf, takım, aile. Gördüğünüz gibi her adımda daha da özele iniyoruz. Grup küçülüyor. Ve en sonunda birbirine çok yakın akrabaların toplandığı cinse ve sınıflandırmanın en temel birimi olan türe ulaşıyoruz.
Peki bu merdivenden aşağı inmek pratikte ne demek? Bunu en güzel bir huniye benzetebiliriz. En üstte, huninin geniş ağzında tüm canlılar var. Aşağı doğru indikçe huni daralıyor, biz de daha özel, daha belirli bir gruba odaklanmış oluyoruz.
Bu aşağıya doğru yolculukta ne oluyor peki? Bir kere gruptaki canlı sayısı azalıyor, çeşitlilik azalıyor ama asıl önemli olan şey şu, genetik benzerlik tavan yapıyor. Evrimsel akrabalık da öyle. Yani daha küçük ama birbirine kan bağıyla çok daha sıkı bağlı bir grup elde ediyoruz. İşte bütün olayın kilit noktası bu.
Şimdi gelin o merdivenin en alt basamağına, yani her şeyin başladığı o temel noktaya odaklanalım. Türe ve her bir canlının sahip olduğu o benzersiz isme.
Biyolojide tür dediğimiz şey sınıflandırmanın adeta temel direğidir. Peki ne demek tür? En basit haliyle şu: aralarında çiftleşip yavrular yapabilen ve daha da önemlisi o yavruların da kendi yavrularını yapabildiği canlılar grubu. Yani üremenin devam edebilmesi şart.
İyi de her canlıya bütün dünyanın anlayacağı ortak bir isim verme fikri kimin aklına geldi? İşte bu dahiyane sistemin arkasındaki isim 18. yüzyılda yaşamış İsveçli doğa bilimci Carl Linnaeus.
Linnaeus'un sistemi gerçekten de hem çok zeki hem de çok basit. Her canlının iki kelimeden oluşan bilimsel bir adı var, tıpkı bizim adımız ve soyadımız gibi. İlk kelime, canlının soyadı gibi düşünebileceğimiz cins adıdır ve her zaman büyük harfle başlar. İkinci kelime ise o canlıyı tanımlayan adı gibidir. O da her zaman küçük harfle yazılır. Bu ikisi birleşince o canlının evrensel kimliği yani tür adı ortaya çıkar.
Gelin hemen bir örnekle bakalım. Bizim ters lale ya da ağlayan gelin dediğimiz o güzelim çiçeğin bilimsel adı Fritillaria imperialis'tir. Bakın, Fritillaria cinsi yani soyadı, imperialis de onu tanımlayan özel adı. İşte bu sistemin harika yanı da bu. Siz Türkiye'de Fritillaria imperialis dediğinizde Japonya'daki bir bilim insanı da tam olarak aynı çiçekten bahsettiğinizi anlar. Bu bilimin ortak dilidir.
Tamam, sistemi anladık, harika. Ama insan durup düşünüyor, bütün bu sınıflandırma çabası neden bu kadar önemli? Sadece her şeye bir etiket yapıştırma merakı mı, yoksa işin çok daha derin bir anlamı mı var?
Elbette çok daha fazlası var. Düşünün, bir salgın çıktığında o hastalığa sebep olan virüsü ya da bakteriyi doğru tanımlayamazsanız nasıl tedavi geliştireceksiniz? İşte sınıflandırma burada hayat kurtarıyor. Ya da nesli tükenmekte olan bir hayvanı korumak istiyorsunuz diyelim. Onun en yakın akrabalarını bilmek, doğru koruma stratejileri geliştirmenize inanılmaz yardımcı olur. Yani kısacası sınıflandırma bu gezegendeki o karmaşık yaşam ağını hem anlamak hem de korumak için elimizdeki en güçlü araçlardan biri.
Ve bugünkü konumuzu şöyle ufuk açan bir soruyla tamamlayalım. Genetik bilimindeki ilerlemeler baş döndürücü bir hızla devam ediyor. Her bir yeni bir canlının DNA şifresini çözüyoruz. Peki sizce bu bilgiler arttıkça bugün bildiğimiz o yaşam ağacının dalları gelecekte nasıl değişecek? Belki bir hiç beklemediğimiz akrabalıklar ortaya çıkacak. Kim bilir, en heyecanlı keşifler belki de daha önümüzdedir. Ne dersiniz? Düşünmeye değer.